Uğur Dündar tek cümlelik mesajla Türkiye'deki soygunu anlattı. Gazeteci Uğur Dündar, sosyal medya hesabından hesabından yaptığı paylaşımda Sedat Peker'in açıklamalarıyla gündeme taşınan, üstüne çökülen yerler hakkında dikkat çeken bir paylaşımda bulundu. Organize suç örgütü lideri olduğu gerekçesiyle hakkında soruşturma açılan Sedat Peker'in bazı iş insanları, gazeteciler ve siyasiler hakkında ortaya attığı iddialar Türkiye'nin gündemini meşgul etmeye devam ediyor. Sedat Peker'in arka arkaya yaptığı açıklamalarla gündemde bomba etkisi yaratan şirketlere verilen garantiler, üstüne çöküldüğü iddia edilen Yalıkavak Marina ve Paramount Otel'in gündemdeki yerini korurken yeni bir gelişme daha yaşandı. Peker'in telefonla görüşme videosunu yayımlandığı Serdar Ekşioğlu, şirketinin E P D K tarafından kapatıldığını duyurdu. Ekşioğlu, "Bundan sonrası benim için tufan. Akşam görüşürüz," ifadelerini kullandı. Ekşioğlu, "Benim ekmeğime çöktünüz," dedi. Gazeteci Uğur Dündar sonu gelmeyen bu iddialara ilişkin Twitter'dan bir paylaşımda bulundu. Dündar, Peker'in videolarına yoklama çekerek başlaması, üzerinden ima yaparak, arada bir kendinizi yoklamanızda yarar var. Çünkü size de çökmüş olabilirler, ifadelerini kullandı.